Yusuf'u gördün mü?
Hı?
Hani şu İbrani çocuğu.
Görmedim, bilmiyorum. Onu sen getiriyordun.
Döndüm arkama, baktım ki yok.
O seni niye ilgilendiriyor ki?
Felih onu bana emanet etti. Kaçarsa beni çok kötü cezalandıracağını söyledi. Demek kaçarsın ha? Sen, sen, sen benim elimden kaçabileceğini mi sandın?
Ne oldu? Kalbim niye böyle çarpıyor? Anladığım kadarıyla Yusuf'umun başı dertte olmalı.
Ne oldu Allah'ın peygamberi?
Yusuf'umun durumu iyi değil ya. Ah, Yusuf'umun durumu iyi değil.
Bir daha kaçmayı aklının ucundan bile geçirme. Sahiplerin ikide bir kaçtığını söylemişlerdi. Ama ben senin ayaklarını kıracağım. Bir daha kaçamayacaksın. Benim elimden hiç kimse kaçamaz. Ah! Hayır. Hayır. Elim. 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 Hayır. Elim. Ah! Ah!
Ne oldu?
Ah!
Dur bir bakayım.
Ah! Ne olduğunu anlayamadım. Birden elimde korkunç bir ağrı belirdi.
Birdenbire böyle ağrılar olmaz. Ya çok ağır bir yük kaldırdın, ya bir yere çarptın ya da yılan soktu.
Kafilenin arkasında başımı çevirip baktım, İbrani köle yoktu. Kaçtığını anladım. Sonra, sonra o, o mezarda saklandığını fark ettim. Ders alması için suratına bir tokat attım. Birden elimde korkunç bir ağrı saplandı. Ah! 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 Ah!
Onu dövünce mi böyle oldu?
Ah!
Bu zavallı çocuk atacağın dayağı kaldırır mı? Rabbinin senden intikam alacağını düşünmedin mi? Aptal herif! Biz onu satmaya götürüyoruz. Sakatlanırsa işimize yarar mı?
Niçin kaçtın?
Kaçmadım. Bu annemin mezarı. Onunla vedalaşmak istedim.
Köle mezarlarının üzerinde tek taş bile olmazken burası sanki özellikle inşa edilmiş. Burası bir kölenin annesinin mezarı olamaz. Sen kimsin Yusuf? Kaçsaydın ona ne yapardın biliyor musun? O kötü bir adam değil. Sadece onu cezalandıracağımdan korktuğu için böyle davrandı. Ona kin duyuyor musun?
Beni kin beslemek için yetiştirmediler.
Aferin. Onu bağışlarsan ben de iplerini çözerim.
Bir daha beni dövmeyecek mi?
İbrahim'in Rabbine yemin olsun ki bundan böyle kimseye sana bu şekilde davranılmasına izin vermem.
Sen tek bir Allah'a mı inanıyorsun?
Ben Peygamber İbrahim'in oğlu İsmail'in torunu Zar'ın oğlu Malik'im. Allah'a kurban edilmek istenen İsmail var ya, onun neslindenim. Sen kimin oğlusun?
Ben de...
Kimin dedin?
Ben kuyunun oğluyum.
Demek babanın adını söylemek istemiyorsun.
Dedim ya, kuyunun oğluyum. Ben dün gördüğünüz kuyuda dünyaya geldim. Allah'ın habercisi orada ortaya çıkınca...
Söylediklerinden hiçbir şey anlamıyorum. Kendini tanıtmak istemiyorsan bunu anlayışla karşılarım. Onu bağışlamanı istiyorum.
Tamam. Onu bağışladım.
Aferin oğlum. Annenle vedalaş da gidelim. Hazırlanın. Yola çıkıyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.